Bu oyun sana bir yerden tanıdık geldi mi? Küçükken farklı farklı YouTuber'lardan bu oyunun videosunu izlerdik ve sürekli olarak bu oyunun videosunu çekmesini isterdik. Hatırlıyor musunuz? Evet, ben de yıllar sonra dedim ki bu oyuna bir de ben gireyim. O zamanlar tabi izliyordum arkadaşlar. O zaman sadece izleyiciydim ama şu anda ben de videosunu çekiyorum ve ben de oynuyorum. Haydi o zaman gelin hep birlikte Happy Wheels'ımıza girelim. Şimdi var ya, şu girişi bile özlemişim. Yemin ederim arkadaşlar, şu giriş bile beni gerçekten duygulandırdı yani. Direkt buradan Browse Levels diyorum ve buradan milletin yaptığı oyunları gireceğiz tabii ki. Direkt kendi oyunları da var ama onları pek sevmiyorum yani. Bu oyunlar daha güzel. Şöyle en sevilenlerden bir tanesine tıklayalım mesela. Bunu insanlar çok sevmiş. Buna girelim bakalım. Aa bak bak, hatırlıyor musunuz bak. Bu adamı şimdi ilerletmeye çalışacağız ama şurada bak engeller var. Mesela adamın elinde bir balta falan var mesela. Bunu geçmemiz lazım. Bunu geçerken de ölmememiz lazım arkadaşlar. Bekle şimdi. Şöyle atlıyorum. Dur, olmadı olmadı. Abicim dur abicim. Ama kafamıza çarptı. Olmaz ki böyle. Dur tekrardan. Birinci denemede yapamadık ama bence ikincide yaparız gibime geliyor. Şöyle atlıyorum bak. Dur abi, oraya çarpma. Çok iyisin işte bu. Birinci adamı geçtik, hiç sıkıntı yok. İkinci adama gidelim şöyle. Abicim bir kayar mısın artık kenara? Kurban oldum. Adamın elinde şöyle kılıç var kanka. Ben bu kılıcı nasıl geçeyim? Abicim seni şöyle bir geçmek götüme kılıç girdi. Gerçekten götüme kılıç girdi. Fark ettiniz mi? Oğlum adamın kafasına sıkıştı şeyimiz. Bırak bırak bizi. Ay lan bu oyun da parçalanıyordu arkadaşlar. Onu unuttuk. Parçalanıyor adam, parçalandı kanka. Bayağı adam kemiklerine ayrıldı yani. Çok kötü oldu. Şimdi bu amcamız var şimdi. Amcacım bak, çekil önümden. Bence ben kendim geçeyim. Beni zorlama bak. Vallahi hayatının hatasını yaparsın. Baştan yorum yapayım. Şöyle atlarsam amcacım. Amcacım senin... Evet, artık az önce götümüze kılıç girmişti. Şu anda adam ve balta girdi. Çok güzel. Bakalım bunlarla gidebilir miyim? Tabii ki gidemeyeceğim. En iyisi ben tekrardan başlayayım. Tamam, tekrardan bu dayıya geldik bakalım. Dayıcım çekil önümden. Haydi bismillah. Dur çarpacak. Dur çarpacak oğlum ya. Yine girdi ama şu an sıkıntı yok bence ya. Devam edebilir gibi. Aynen devam eder. Sıkıntı yok. Dur bak. Hatta şöyle bir atlama yapacağım. Buradan direkt karşıya atlayacağım. Şöyle atlarsak olmadı, olmadı, olmadı. Sıkıntı yok. Evet, bir ablamız var şu anda. Sağlıklı besinleri arkasına koymuş. Ananas arkasına koymuş. Bize kılıç çekiyor. Bunu vermem kardeşim, hayırdır sen diyor. Ablacım dedim ki video kaydını duraklatayım, buraları geçeyim dedim. Hala geçemiyorum. Birazcık daha prolaştım ama. Bakın şöyle geçmeyi deneyeyim hemen sizle birlikte. Bak şimdi bak, buraları geçebiliyorum bak. Birinci bölüm falan kolay geçiyorum. İkinci bölümde birazcık daha zorlanıyorum. Kılıcı çek abicim oradan. Dur, olmadı. İkinci bölümde pek zorlanmadan geçebilirim bence. Aynen bak. İkinci bölümde de pek zorlanmıyorum ama üçüncü bölümde falan dayının bu balta hep bize giriyor arkadaşlar. Dayıcım bir şöyle sağ olasın cansın. Dayıcım kafama düşme ama bak, adamla birleştik kanka yine. Evet, başka bir oyuna geçtik. Bu oyunda ama benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesi bu arada, haberiniz olsun bakın. Burada şişeleri alıp buradaki yerlere atmaya çalışıyoruz ve şöyle bir şey var mesela. Diyelim bunları atıyoruz ya, burada mesela bakın şeyler yazıyor ama İngilizce yazıyor oğlum, bunun Türkçesi yok mu? Türkçesini bulamadım ama İngilizcesini bulabildim hiç yoktan. Onda da sıkıntı yok. Bak şimdi alıyorum böyle şişeyi, fırlattım kankacım bir tanesini. Dur, iki tane almışım. Şöyle fırlattım, haydi bakalım ne oluyor şimdi?
Oğlum ölüme gidiyordu bir tanesi. Dur bak, şu deadlere gelirse arkadaşlar sanırım oyun bizi öldürecek. Oğlum iki tane aynı yere soktum. Nasıl oldu bu? Bir tane daha deneyeyim. Haydi bismillah, attım böyle. Squid var. Must dede geldi. Öldüm mü? Aa, ölmedim, hiçbir şey olmadı. Bir tane daha atayım. Oğlum nereye gidiyor? Kanka şişe kırıldı. Başka bir tanesine girdim. Az öncekini beğenmedim çünkü. Bunu atıyorum şöyle. Çok iyisin. Oğlum geri şişe bana geldi. Nasıl oldu bu? Bir tane daha atıyorum. Haydi en üstte dursun. Çok iyisin, işte bu. En üstte durdurduk. Sıkıntı yok. Bir tane daha attık bakalım. MLG ne oluyor arkadaşlar? MLG'yi tam bilmiyorum ama bir tane de Pro'ya attık. Bir tane daha atalım. Oğlum onun üzerinde durdursam var ya çok güzel olmaz mı? Şu Lucky'de durdurmak istiyorum ya. Lucky'de durursa var ya. No! Görüyor musunuz? Oğlum iki tane üstte durdurdum. Dur buna tıklıyorum. Bir tane... Aa! Buna tıklayınca direkt şişe ortada kaldı. Tamam okey, 10 numara oldu. Bir dakika, bir tane daha tıklayayım. Türkler için diye bir harita buldum mesela. Hani bizim için ne yapmış olabilir acaba? Ben Türk milletçisiyim arkadaş. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim arkadaşlar. Evet, az önceki şişe oyununun kılıçlısı ve bunlar bizim için hazırda bekliyor. Bakın şimdi burada ne diyor? Merak etme evlat, ben buradayım. Baba korkuyorum diyor. Çocuk babasına sarılıyor. Elinde de karpuz var. Haydi bakalım, birinci kılıcımızı şöyle alalım kankacığım. Şöyle fırlatalım. İki tane birlikte fırlattık. Hop Allah, adam öldü. Oyunun sesleri açıktı. Oyunun seslerini kapattım. Şu adam yarım saattir bağırıyor vurduğumuz için. Şurada karpuz var ya arkadaşlar. Onu kırmak istiyorum. Bir dakika. Aldım şöyle, olmadı. Oğlum kendimi nasıl öldürdüm? Ciddi misin? Kendim nasıl kaybettim oyunu? Asıl hedefim o karpuzu almak olduğu için. Alıyorum şöyle, bir dakika. Sakin ol. Fırlat kardeşim karpuzu. Abi çekil oradan. Bir tane daha fırlat. Oğlum kendime sapladım, dur. Şöyle fırlat. Lan ki kafama gelecek. Haydi artık şu karpuzu parçalar mısın oğlum? Alamıyorum ki ya. Bir de Türkler için yazmışlar. Türkler oynayamıyor ki oyunu. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Kendime fırlattığım şeye bakar mısın? Kendimi nasıl öldürdüm arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir tane Türk güreşi diye bir şey buldum. Turkish Power falan yazıyor. Şimdi bu adamın üzerine atlayacağız büyük ihtimalle. Haydi bismillah. Atla abicim şunun üzerine. Atla şunun üzerine. Bir şey olmadı. Tekrardan atlıyorum. İşte bu. Şimdi benim ayağa kalkmam lazım ama ayağa kalkamıyorum. Nasıl kalkacağım? Ya şuraya yazdıklarına bakar mısınız? Oh no Murat is gonna jump to iş adamı Ahmet. Evet, gerçekten mükemmel bir İngilizce <laughs> yazılmış. Oğlum şöyle güzel bir oyun yok mu? Aa bak, şişe çevirmenin şöyle bir haritasını buldum. Bir dakika, bunu seçeceğiz herhalde. Hangisini seçeceğiz? Bunu mu seçeceğiz? Aynen. Bak ne diyor? Kaç puan oldu? Şimdi buradan puan toplamaya çalışacağız. Adam 50 tane şişe koymuş bu arada. Buraya koyarsak 500 puan. Bakalım şimdi. Şişelerimi atıyorum şöyle. Birinci şişemi attım kanka. Kafama geldi. Çok güzel. İmkansız da mı durdu cidden? 500 puan aldım, evet. Şu profesör doktora gitmek istiyorum. Şurada var ya profesör, 1000 puan. Onu geçmek istiyorum. Haydi bakalım. Bir dakika, kötüye geldi. Eyvallah, sıkıntı yok. İkinciye attım.
Oğlum oha şey geliyor, oha'ya geliyordu. Dur birkaç tane atayım bakayım, dur şöyle. Kırılma oğlum ya. Şişeler kırıldı. Çıkart şişeyi, at bakalım. İki tane imkansız da durmuş bu arada. Gördünüz mü, ben onu fark etmemiştim. 1000 puan yapmışız şu anda. Abicim artık o şişeyi şuradan çıkartır mısın? Kurban oldum ya. Fırlatıyorum bir tane daha. Lütfen artık şu oha'da falan dur. Ya nereye gidiyorsun? Düşme oradan. Allah Allah. Bir tane daha geliyor. Oğlum şişe oradan çıktı, geri geldi. Kötüye geldi ama. Dur, iyi de kaldı bir tane. Bir tane daha atayım son olarak. Son bir tane daha attım. Lütfen dur. Dur, o geri gelecek. Aa, gelmedi. Haydi bir tane daha attım ya. Oğlum artık şu bir güzel bir şeyde durmasını istiyorum kanka. İmkansız da durdurduk da. Yok maalesef bu oyunlar bize göre değil ya gerçekten. Ve şöyle bir tane daha oyun buldum. Bak ne diyor? Annemi kaybettim. Beni kucağına alır mısın diyor. Yazık kardeşimize ya. Yazık kardeşim, aileni mi kaybettin? Kardeşim. Kardeşimiz düştü. Sıkıntı yok, neyse. Kardeşimi nasıl öldürsün? Öldürmedim kardeşini. Burada vallahi bak öldürmedim. Düzgünce duruyor burada bak kardeşin. Dur tamam, kızı atlattık. Bu ne diyor? Bu ne diyor? Bakalım bakalım bir. Köyün izinsiz girdiğimiz için bize mızrak fırlattı. Sıkıntı yok. Bak bu küçük kardeşimizi şöyle hızlıca geçelim. Kardeşim elleme bak. Ablanı da söyle, ablana bir şey yapmadığımı söyle lütfen. Ablam bana saldırmaya kalkıyor. Şöyle atlarsam olmadı, bir dakika. Bu dayıyı geçmemiz lazım. Dayıcım şöyle al sen kendi mızrağını kendine. O bak, o mızrak bize inşallah saplanmaz ya. Saplanmasın. Dur, saplanmadı, hiç sıkıntı yok. Saplanmadığına göre hiç sıkıntı yok. Şöyle. Arabama çarpıp kaçan sensin değil mi? Ya ben bir şey yapmadım oğlum. Beni nereden buluyor bunlar? Evet, en son olarak da baba ve oğlunu izleyeceğiz. Biliyorsunuz var Enes Batur'un videolarını izlerken küçükken ne eğlenirdim ha. Keşke o zamanlara geri dönebilsek arkadaşlar ama işte maalesef dönemiyoruz. Oğlum sen ve dışarıda gezerken, aynen oğlumuzla birlikte dışarıda geziyoruz. Gel oğlum bakalım. Karşınıza garip bir adam çıkıyor. Abi ne yapıyorsun böyle? Öldü adam. Bu sefer öldürmeyeceğim. Şöyle yapacağım. Yine saplandı. Tamam okey, mantığını anladım şimdi bak. Şimdi buradan hızlıca gideceğim ki kafama çarpmasın. Aynen kafama çarpmadı. Adamı ittiniz ve düşürdüğünü kaçın diyor. Evet, kaçmaya çalışıyoruz. Ne oluyor lan? Aşağı iniyoruz yavaşça. Oğlum babamızın elleri koptu. Geri evinize dönüyorsunuz. Aa, ne oldu? Evimize döndük. Bugün de görmüş olduğunuz gibi Happy Wheels'ımızı oynadık. Yani ben gayet eğlenceli buldum bu oyunu. Küçükken de zaten severdim. İzlemeyi de severdim. Şu an oynaması da gayet zevk verdi bana. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.